Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere YouTube'a daha çabuk nasıl video atarsınız onun çözümünü söyleyeceğim size. Ee, ilk önce onun için videonun boyutunu düş- düşürmeniz lazım. Ona da renderlama deniliyor. Ee, ben e, Handbreake kullanıyorum. Nasıl telaffuz edildiğini tam bilmiyorum. Ee, bir yaşak. Bunlar da örnek videolar. Göstereceğim sonra. Ee, açık. Ee, arkadaşlar böyle bir ekran çıkıyor. Ee, şimdi diyelim e, benim bir tane e, videom var diyelim. Ee, tabii videoyu da Fraps'ta çekerseniz iyi olur. Gayet güzel program. <coughs> Evet. Bu. Sonra işte iki tane açılmış. Gelin bana. Diyelim videom var benim. Ee, Source mi nedir? Ona tıklıyoruz. Ee, sonra file'e tıklıyoruz. Burada e, nereye attıysanız onu seçin. Ben masa üstüne atıyorum. Aslında klasör atıyorum da masa üstünden masa üstüne alıp e, buradan seçiyorum işte. Böyle masa üstüne mi? E, burada videonuzu seçin. Mesela ben şunu seçtim. İsmi biraz garip. Öyle önüme gelen tuşlara tıklıyorum. E, sonra aç'a tıklayın arkadaşlar. Sonra e, böyle yüzde yüz olunca bırakın. E, öyle bir şey olacak. Sonra gelin browse'ye tıklayın. Burada ismini oluşturun. Tamam mı? Sonra enter ya da kaydete tıklayın. Sonra burada ready yazacak. Siz start'a basın. Ee, öyle arkadaşlar. yüzde yüz olunca da bitmiş demektir. Ee, direkt arkadaşlar şunun sonu nerede bitiyorsa oraya koyuyor. Örneğin arkadaşlar bu videonun ikisi de aynı arkadaşlar. Şüpheniz olmasın. Bunun gigabyte'ına bakak. altı gigabyte e, altmış megabyte mı ne? Renderlan, renderlanmış hali e, dört yüz seksen üç megabyte. Bu program o kadar e, düşürüyor ki şeye megabyte'ını, gigabyte'ını, neyini bilmiyorum. Gigabyte'ını, evet. E, o kadar düşürüyor ki YouTube'a e, bunu atana kadar bir buçuk gününüz gider. E, belki de iki buçuk gün. E, YouTube çok yavaş atıyor çünkü videoları. E, şu, şu megabyte'li şey bile çok uzun atıyor. Uzun bir şekilde. İki buçuk saatte falan. E, Evet, böyle arkadaşlar. Dediğim gibi videolarınızı Fraps'ta çekebilirsiniz. Gayet güzel. Action da var. Action'ın kalitesi Fraps'tan kat kat daha da güzel. Ama oynar, oynarken e, kastırıyor oyununuz yani. Fraps'ın kalitesi de güzel. E, kullanımı da rahat gayet. E, öyle. Spoiler verdim önceki videolarda. Lan. E, Hand, Handbrake'ın linkini veririm aşağıda. E, beni izlediğiniz için teşekkürler. E, video işinize yararsa like atmayı unutmayın. Abone olursanız da tabii ki de sevinirim. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. E, hoşça kalın.